Bu adam pencereden sarkarken aniden elleri kaydı. Ancak yere düşmek yerine iki duvar arasında sıkışıp kaldı çünkü koca göbeği oraya takıldı. Kısa süre sonra kurtarma ekibi geldi ve bir memur adama nasıl sıkıştığını sordu. Adam vandalları kovaladığını, kaydığını ve duvarlar arasında sıkıştığını söyledi. Ama şimdi onu oradan çıkarmak çok zordu. Çünkü en ufak bir hareket yapsa tüm göbeği sıyrılacaktı. Kurtarma ekibi ona hareket etmemesini, bir şeyler yapacaklarını söyledi. Bunun üzerine ekip adamın sıkıştığı yerin tam karşısındaki odaya girdi. Duvarda bir delik açarak onu çıkarabileceklerini düşündüler ama yanılıyorlardı. Delmeye başladıklarında makine adama yanlış bir yerden çarptı ve adam acıdan ağlamaya başladı. O sırada yukarıdaki memur delen kişiye biraz daha aşağıya işaretlemesini bağırdı. Adam işareti koydu ve kenara çekildi. Tam başka bir kurtarıcı duvara çekiçle vurduğunda ev sahibi kadın sinirlendi ve yüzbaşıya duvarın hasarını ödemesi gerektiğini söyledi. Yüzbaşı ise kapa çeneni, babanın uşağı değilim diye cevap verdi. Bu sırada adam duvarda bir delik açmayı başarır. Kurtarma ekibi sonunda onu çıkarır. Ancak göbeği biraz sıyrılmıştır.